Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle elektriksel direnç ve direncin bağlı olduğu faktörleri işleyeceğiz. İlk olarak direncin tanımını bir yapalım. Direnç elektrik akımını, ile, akımının iletimine karşı gösterilen zorluk olarak karşımıza çıkar. Direnci biz büyük R harfi ile sembolize ediyoruz. Direncin birimi Ohm, O, H ve M harfleriyle yazılıyor. Aynı zamanda da e, Ohm'u da biz sembolize edecek olursak omega işaretini kullanıyoruz. Evet, tekrar edecek olursak direncin sembolü büyük R, direncin birimi Ohm ve Ohm'u da omega işaretiyle gösteriyoruz. Ee, yine devam edecek olursak günlük yaşamda bizim kullandığımız birçok maddede aslında direnç özelliği karşımıza çıkıyor. Örneğin iletken ve yalıtkan maddelerden bahsedecek olursak, yalıtkan maddeler biliyoruz ki elektriği iletemeyen maddelerdir. Bunların elektriği iletememesindeki en temel sebep ise dirençlerinin çok fazla olması, yani elektrik akımını iletmeye karşı büyük zorluklar göstermeleridir. Aynı zamanda iletken maddeler de bunun tam aksi olarak elektrik akımını iletmeye karşı gösterdikleri zorluk oldukça azdır. Dirençleri oldukça düşük olan maddeler olarak karşımıza çıkarlar. Evet, direncin bağlı olduğu bir takım faktörler de mevcut. Direncin bağlı olduğu faktörleri üç temel sınıfta toplamak mümkündür. Bunlar iletkenin boyu, iletkenin kesit alanı veya kalınlığı ve iletkenin cinsidir. Tekrar ediyorum. Elektriksel direncin bağlı olduğu faktörler üç temel faktördür. Birincisi iletkenin boyu, ikincisi iletkenin kesit alanı, bazı durumlarda da karşımıza kalınlığı olarak da çıkabilir. Bir diğeri ise iletkenin cinsidir. Yani ne tür maddeden yapılı olduğudur. İlk olarak iletkenin boyunu açıklayalım. İletkenin boyu ile elektriksel direnç arasında doğru orantı vardır. Ne demek oluyor? Ee, yani iletkenin boyu arttıkça iletkenin direnci de artar. Yani elektrik iletimine karşı gösterdiği zorluk fazlalaşır. İletkenin boyu ne derece düşük olursa bu durumda da elektriksel direnç o derece düşük olur ve dolayısıyla elektrik iletimine karşı gösterilen zorluk da o derece az olur. Yani bunu e, ezber yapmamıza gerek yok. Günlük yaşamdan şu şekilde kodlayabiliriz. Örneğin belli bir yere gideceğimiz zaman e, uzun mesafeyi e, tercih ettiğimizde tabii ki de o yere ulaşmamız için daha çok enerji sarf etmemiz gerekecektir. Daha çok zorlanacağız. Eğer ki biz kısa olan mesafeyi tercih edersek, kestirme yolu tercih edersek harcayacağımız enerji ve çaba tabii ki de daha az olacaktır. Aynı şekilde iletkenin boyu ile gösterilen elektrik akımına karşı gösterilen zorluk arasında da bu tip bir ilişki kurabilir, kurulabilir. Bu tip bir mantık tercih edilebilir. Şimdi bunu bir örnek üzerinde de gösterecek olursak. Evet.
Burada bakıldığı zaman cinsleri aynı olan fakat boyları birbirinden farklı olan iki iletken tel ile kurulmuş iki farklı devre var. Evet, bunlardan dikkat edersiniz ki bir tanesinin boyu iki L. Bu arada boyu da iletkenin boyunu da küçük L harfiyle gösteriyorduk. Ee, buradaki iletkenin boyu iki L, buradaki iletkenin boyu ise L kadar. Dolayısıyla biz demiştik ki iletkenin boyu ile direnç arasında ters orantı var, doğru orantı vardı. Ee, boyu ne derece fazla olursa direnci o derece fazla olacaktır. Elektrik akımını iletmede o derece güçlük yaşayacaktır ve doğal olarak da ampulün parlaklığı o derece azalacaktır. Dolayısıyla ikinci şekildeki lamba daha az parlak yanar bu devrelerde. Birinci şekildeki lambanın ise boyu kısa olduğu için direnci e, lamba daha parlak yanar. Çünkü buradaki iletkenin boyu kısa olduğu için e, buradaki direnç daha az olacaktır ve dolayısıyla elektrik akımını buradaki iletken daha kolay bir şekilde iletecektir. Evet, devam edelim. Bir de kesit alanı, yani bir diğer deyişle kalınlıktan bahsedelim. Bu arada kesit alanını ya da kalınlığı S harfi, büyük S harfi ile gösteriyoruz. Kesit alanı ile iletkenin direnci arasında ise ters orantı söz konusudur. Kesit alanı ne kadar fazla olursa, yani bir iletken ne derece kalın olursa elektrik iletimi o derece kolay olacaktır. Elektrik iletke, iletme, iletimine karşı gösterdiği zorluk ise o derece az olacaktır. Bir iletkenin kalınlığı ne derece azsa, yani iletken ne kadar ince ise elektrik akımına karşı gösterdiği zorluk o derece fazla ee, ve dolayısıyla direnci de o derece büyük olacaktır. Bunun için de şöyle günlük yaşamdan şöyle bir mantık kurulabilir. Daha geniş e, alanlı yollarda tabii ki de trafiğin akışı daha hızlı ve daha rahattır. Daha dar yollarda ise kaza olma riski daha fazla. Dolayısıyla daha sıkışık e, bir şekilde araçlar hareket eder ve trafiğin akması da o derece güçleşir. Bunu aynen iletkenin kesit alanında günlük yaşamdan bu olaya benzetebiliriz. Tekrardan ezber yapmamıza gerek yok. Böyle bir mantık kurulabilir. Evet, son olarak toparlayalım. E, iletkenin kalınlığı ile, yani bir diğer deyişle kesit alanı ile e, iletkenin direnci arasında ters orantı vardır. E, iletkenin kalınlığı ne derece fazla olursa direnç o derece düşük, elektrik akımının iletimi o derece kolay olur. İletkenin kalınlığı ne derece az ise bu durumda da e, iletkenin direnci o derece fazla ve elektrik akımının iletmesi de o derece güç olacaktır. Evet, şimdi e, bunu da tekrardan bir örnek üzerinde gözlemleyelim.
İkinci şekilde devreler, bakın tekrardan kesit alanı farklı e, iletkenlerle, aynı cins iletkenlerle, bakın bunların da boyları da tabii bir değişkenin etkisini araştırmak istiyorsak diğer değişkenleri sabit tutmak zorundayız. İletkenin cinsi aynı, iletkenin boyları aynı fakat kesit alanları farklı. Biz demiştik ki daha geniş alanlı yollarda trafiğin akımı daha kolaydır. Akım burada daha kolay e, hareket edebildiği için, hareket yeteneği bulabildiği için buradaki ampul daha parlak yanacak. Buradaki ampul ise daha az parlak yanacaktır. Evet, bu iki devreyi de bu şekilde kıyaslamış olduk. Şimdi devam edelim. Bir de e, iletkenin cinsine bağlıdır dedik aynı zamanda direnç. E, yani iletkenin ne tür bir maddeden yapılmış olduğu o iletkenin direncini de belirler. E, direnç sıralaması yapacağımız zaman küçükten büyüğe doğru gümüş, bakır, altın, alüminyum, tungsten, çinko, nikel, demir, kalay ve kurşun sıralaması iletken e, maddeler arasında yapılabilir. Tekrar ediyorum. Küçükten büyüğe doğru gümüş, bakır, altın, alüminyum, tungsten, çinko, nikel, demir, kalay ve kurşun şeklinde e, bir sıralama yapmak mümkündür. Evet, bu konuyla ilgili birkaç tane etkinliğe de yer verelim. Daha sonra dersimizi sonlandıralım. Evet, şimdi burada bizden ampul parlaklıklarını kıyaslamamızı istiyor. İlk örnekte bakıldığı zaman her iki iletkenin de dikkat ederseniz cinsleri bakır ve bakır, boyları aynı ama farklı olan bir şey gözlemleyebiliyoruz: kesit alanları. Evet, bunun kesit alanı S iken bunun kesit alanı iki S, yani bir önceki şeklin iki katı kadardır. Dolayısıyla burada ne demiştik? Geniş yolda akımın iletimi daha kolay olacak. Ee, bu nedenle Y lambasının biz daha parlak yanmasını bekleyeceğiz. X lambası ise Y lambasına oranla biraz daha az parlak yanacaktır. Bir diğeri ise arkadaşlar, diğer örneğe baktığımız zaman yine bu defa kesit alanlarını sabit tutarken gördüğünüz gibi boylarını farklı vermiş. Aynı zamanda tellerimizin cinsleri de aynı. İkisi de demir tel. Bakıldığı zaman evet, boyla direnç arasında nasıl bir ilişki vardı? Bir e, iletkenin boyu arttıkça direnci ne olacaktı? Artacak, doğru orantı vardı. Bir iletkenin boyu kısaldıkça da ne yapacaktı? Direnci de azalacaktı. Bu aynı uzun yol, kısa yol meselesi gibi. Evet, burada boy daha uzun olduğu için ne olacak? Direnci daha fazla olacak. L lambası daha az parlak yanacakken K lambası ise yolumuz daha kısa olduğu için daha az enerji sarf edeceğiz. Ve elektrik akımı burada daha kolay iletilecek. Dolayısıyla K lambası daha parlak yanacaktır. Evet. Bir de reosta kavramından bahsedelim.
Reosta ise e, ayarlanabilir direnç anlamındadır. Direnç e, arkadaşlar mesela e, ütü, soba gibi araçlarda bulunur. E, bunlar, e, bu tür araçlarda direnci fazla olan tellerden yararlanılır. E, direnç fazla olduğu için elektrik akımına karşı bir zorluk gösterilir ve bu zorluk zamanla ısı enerjisine dönüşür. Reostada da ayarlanabilir dirençte amaç buradaki ısıyı veya e, devre içerisinden geçecek enerjiyi kontrol etmektir. Şimdi burada reostanın e, şu şekilde görselini, görseline bakacak olursak bakın görseli şu şekildedir reostanın. E, burada reosta eğer ki bir yönünde hareket ettirilirse ne olacaktır? Buradaki direnç uzayacaktır. Yani bizim o mesafemiz, bizim kat edeceğimiz mesafe uzayacak. Doğal olarak ne olacak? Biz daha çok zorlanacağız. Dolayısıyla bir yönünde hareket etmesiyle direnç artar, parlaklık azalır. İki yönünde hareket ettirecek olursak bu defa reostayı ne yaparız? Ee, e, direnci ne yapmış oluruz? Kısaltmış oluruz direncin boyunu. Ve e, eğer ki yolumuz kısalırsa direncimiz ne olur bu durumda? Azalır. Ampul daha parlak yanar. Evet. Ee, bu şekilde bir de ampulden bahsedelim son olarak. Ampul ise içerisinde tabii ki de e, belli bir direncin olduğu. Çünkü bunu nereden anlıyoruz? Elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürüyor. Dolayısıyla ampulün de belli bir direnci vardır. Peki bu direnci nasıl kazanıyor ampul? Ee, içerisinde tabii mutlaka görmüşsünüzdür yapısını. İçerisinde böyle e, direnç şeklini, yine bizim direncin görselini demin gördünüz. O şekilde olan, o şekilde almış olan tungsten bir tel bulunur. Tungsten telin direnci çok yüksektir ve dolayısıyla zamanla e, elektrik akımına karşı gösterdiği zorluk ısı enerjisine dönüşecektir ve lamba akkor hale gelecek, parlayıp yanacaktır. Aynı zamanda da içerisinde havası, e, ampulün içerisindeki cam fanusun havası boşaltılmıştır. İçerisinde e, argon gazı vardır. Bu da karşınıza bu tür e, bilgilerde soru olarak gelebilir. Evet, bugünkü dersimizde elektriksel direncin tanımını, elektriksel direncin gösterilişini, elektriksel direncin bağlı olduğu faktörleri, reosta kavramını, aynı zamanda da e, ampulü görmüş olduk. E, ilginiz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün elektriksel direnç ve direncin bağlı olduğu faktörler konusunu işlemiştik. Şimdi de dirençle ilgili soru çözümüyle dersimize devam ediyoruz.
Bir e, ilk sorumuzda soru kökü şu şekilde. Yukarıdaki bilgi diyagramında elektriksel direnç konusu ile ilgili bilgilerden doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yolu izlenerek ilerlenildiğinde hangi devre elemanına ulaşılır? Evet, ilk kutucuğumuzda bir elektrik devresinde ampul sayısı sabit tutularak pil sayısı arttırılırsa ampul parlaklığı artar yargısı tabii ki de doğru bir yargıdır. Eğer ki biz üreteç sayısını arttırırsak devreden geçen akım da otomatik olarak artacak ve doğal olarak da lamba parlaklığı daha yüksek olacaktır. Bir elektrik devresinde her şey sabit tutulup iletkenin dik kesit alanı azaltılırsa ampul parlaklığı artar yargısı ise ee, arkadaşlar yanlış bir yargıdır. Çünkü biz ne dedik? Dik kesit alanı aynı zamanda iletkenin kalınlığıdır dedik. Ve iletkenin kalınlığı ile direnç arasında da ters orantı vardır. E, iletkenin kalınlığı ne derece artarsa direnç o derece azalır. Ne derece azaltılırsa direnç o derece artar. Burada da dik kesit alanı azaltıldığı için direnç ne yapacaktır? Artacaktır ve elektrik akımına karşı yoğun bir direnç gösterilecektir. Böylelikle de lamba parlaklığı giderek azalacaktır. Dolayısıyla ne? E, bu ifadede, bu yargıda yanlış olduğu için biz hangi devre elemanından çıkış yapmış oluyoruz? Tabii ki üreteçten çıkış yapmış oluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda ise aşağıda verilen basit elektrik devrelerinin test uçlarına demir kaşık ve altın kaşık yerleştirdiğimizde ikinci devredeki ampulün daha parlak yandığı görülmektedir. Özdeş ampuller sayıları eşit özdeş piller ve eşit uzunlukta iletken tel kullanılmıştır bu deneyde. Buna göre yapılan etkinlikteki bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler verilenlerden hangisi gibi olmalıdır? Evet, demir kaşık ve altın kaşığın kullanıldığı iki farklı devre. Üreteç sayıları görüldüğü üzere aynı, ampul sayıları aynı. E, lamba parlaklığı, burada lamba parlaklığını etkileyen tek değişken e, kullanılan iletkenin cinsidir. Biz daha önce de e, iletkenin cinsine nasıl bağlı olduğunu direncin açıklamıştık. Ve aynı zamanda altının o küçükten büyüğe sıraladığımız şekliyle iletkenlere altının direncinin demire oranla düşük olduğunu daha önce de bu bilgiyi olduğu bilgisini daha önce de vermiştik. Evet.
Dolayısıyla burada e, bağımsız değişken neydi? Bağımsız değişken bizim kendi elimizle değiştirdiğimiz ve bağımlı değişkene etki eden değişkendi. Bizim burada değiştirdiğimiz değişken nedir? Kaşıkların yapıldığı maddenin cinsidir. Dolayısıyla bağımsız değişkenimiz iletkenin cinsi olacaktır. Bu sebeple de ne yapıyoruz? Ee, A seçeneğini ve C seçeneğini eliyoruz. Çünkü bağımsız değişkenimiz iletkenin cinsi olacaktı. Evet. Ee, yine bakıldığı zaman e, kontrol edilen değişken nedir burada? E, ampul sayısıdır. Baktığımız zaman e, ampul sayıları sabit tutulmuştur. Bağımsız değişkenimiz zaten iletkenin cinsiydi. İletkenin cinsine bağlı olarak ne değişiyordu? Ampul parlaklığı değişiyordu. Doğal olarak cevabımız D seçeneğidir. Evet, bir diğer sorumuzla devam edelim. Bir telin direncini azaltmak için öğrenciler aşağıdaki önerileri veriyorlar. Telin kesitini arttırabiliriz. Telin boyunu azaltabiliriz. Yağız ve Gizem'in e, önerileri bu şekilde. E, buna göre öğrencilerin önerileri için aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Telin kesitini arttırmak, e, tabii ki de ne demiştik? Te, e, telin kesit alanı ile direnç arasında ters orantı vardı. Kesit alanı arttıkça direnç azalırdı. E, yine aynı şekilde e, telin kesit alanı azaltılırsa da bu durumda da direnç artardı. O yüzden madem ki biz azaltmayı amaçlıyoruz, telin kesiti arttırılırsa direnç azalır. Yani Yağız'ın yargısı doğru bir yargıdır. Telin boyu azaltılır, Gizem'in yargısıdır. Evet, telin boyu ile direnç arasında da yine doğru orantı vardı. Yani telin boyu kısalırsa direnci azalır. Telin boyu uzarsa direnci artar. Dolayısıyla telin boyunu biz azaltırsak aynı zamanda direnci de azaltmış oluruz. Her ikisi de doğru yanıtlar vermiştir bu soruya. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Evet. Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Hakan hangi tel çiftini kullanırsa amacına ulaşır? Hakan oluşturduğu elektrik devresinin test uçlarına K, L, M ve N tellerini dokundurarak telin direncinin telin boyuna ve kesitine bağlı olduğunu araştırmak istiyor. Evet, telin boyuna bağlı olmasını incelemek için ne yapmamız lazım? Diğer değişkenleri sabit tutmamız lazım. Eğer ki biz sadece telin boyunun e, etkisini araştırmak istiyorsak kesitini ne yapmamız lazım? Sabit tutmamız, yani kontrol etmemiz gerekir. Dolayısıyla telin kesitinin sabit olduğu, kontrol edildiği ve boylarının farklı olduğu teller hangi tellerdir? K ve L telleridir. Aslında cevabımız çıktı direkt C seçeneği ama yine de biz açıklamamızı yapalım diğer e, deneyle ilgili. Telin kesitine bağlılığını araştırmak içinse bu defa ne yapmamız gerekir tabii ki de telin boyunu sabit tutup e, tamamen kalınlığını değiştirmemiz gerekir. Doğal olarak burada telin boyunun sabit ve kalınlıklarının farklı olduğu e, tellerimiz hangileri? M ve L telleri. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. Bir diğer sorumuzla buradan devam ediyoruz. Evet, ampul ve e, pilden oluşan bir devre modeli verilmiş. Buna göre X ve Y noktaları arasında aşağıda verilen aynı maddelerden yapılmış tellerden hangisi bağlanırsa ampul en parlak yanar. Evet, bu tür durumlarda ne yapıyorduk? Ee, telin boyu ile direnç doğru orantılı. Telin kesiti ile direnç ters orantılıydı. Bu yargıyı göz önünde bulundurarak boyu en kısa olan ve kalınlığı en fazla olan teli seçmemiz gerekmektedir. Doğal olarak bu e, isteğimizi karşılayan tel C seçeneğindeki teldir. Boyu en kısa olan, aynı zamanda da e, iki S'lik genişliğe sahip, e, kalınlığı ya da kesit alanı en fazla olan tel C seçeneğindeki teldir. Zaten hepsi de aynı maddelerden yapılmış. Evet, bir diğer sorumuzda ise aşağıdaki devrelerde bulunan ampullerden hangisi en parlak yanar sorusuna baktığımız zaman yine burada e, iletkenlerin cinsine bakacağız tabii ki. E, baktığımız zaman hepsinin cinsi zaten aynı. E, iletkenlerin boylarına bakacağız. Boyları bizim için önemli. E, biz aslında en parlak yanan ampulü aradığımız için ne yapmamız lazım? E, boyla direnç arasında, yani direncin en az olduğu düzeneği seçmemiz lazım. Peki direncin en az olduğu düzenekteki ampul e, şey iletkenin boyu nasıl olmalı? Kısa olmalıdır tabii ki. Dolayısıyla baktığımız zaman hepsinin zaten boyları L kadar. Peki bir de kalınlığına bakmamız lazım iletkenin. E, direncin en az olması için İletkenin kalınlığının en fazla olması lazım. O yüzden A ve C seçeneklerini otomatikmen eliyoruz. Geriye kalıyor B ve D seçenekleri. B ve D seçeneklerine baktığım zaman da yine e, buradaki kalınlıklar aynı, boylar aynı. E, ampuller de birer tane. Geriye bizim için bakmamız gereken nedir? Devreden geçen toplam enerji miktarı. Baktığımız zaman D seçeneğinde iki üreticinin yaratacağı enerji ve oluşturulabilecek akım tabii ki de daha fazladır. Ampulün de daha parlak yanmasını bekleriz. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soru için tabii ki de D seçeneğidir. Evet, e, elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörlerle ilgili soru çözümümüzün de sonuna geldik. Sizin de bu konuyla ilgili soru çözümlerinizi, e, öncelikle tekrarlarınızı yapıp sonradan e, soru çözümlerinizi tamamlamanız gerekmektedir. İlginiz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.